Merhaba değerli dostlarım. Sevgili Peygamberimiz aile fertlerine eşit seviyede muamele etmeye çalışmış. Özellikle Hazreti Ayşe validemizi bundan müstesna tutabiliriz. Onun hem Hazreti Ebubekir'in kızı olması, hem yüksek zekaya sahip olması, İslam'a yapacağı katkılardan dolayı Efendimiz ona ayrı bir değer vermiştir. Amcası Abbas da hususi bir itibardan istifade etmiştir. Resulullah onu öz babası kadar sevmiş, birçok meselede fikrini almış, onun şefaatlerini hep kabul buyurmuştur. Peygamberimizin azatlısı Zeyd ve onun oğlu Üsame radıyallahu anhuma hususi sevgiye mazhar olanlardandır. Üsame, Allah Resulü'nün sevgilisi unvanıyla meşhur olacak kadar torunu Hasan ve Hüseyin'inkine denk bir nebevi sevgiye mazhar olmuş, şefaati reddedilmeyenler sırasında yer almıştır. Fetih günü, hac günü gibi mühim fırsatlarda Aleyhisselatü Vesselam'ın devesinin terkisinde yer alma şerefine eren Üsame, on sekiz yaşında olduğu halde Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Ubeyde bin Cerrah gibi muhacirinin büyüklerinin de yer aldığı orduya Peygamberimiz tarafından komutan tayin edilmiştir. Peygamberimiz sadece aile fertlerine değil, onların yakınlarına da iltifat ve alakayı ihmal etmemiştir. Nitekim evine uğrayan yaşlı bir kadına ziyadesiyle iltifat ettiğini gören Hazreti Ayşe, ihtiyar kadın gittikten sonra bu iltifatın sebebini sorunca şu cevabı alır. Ey Ayşe! Bu kadın Hatice'nin bir arkadaşıdır. Onun sağlığında bize uğrardı. Dostluğa vefa imandandır. Hazreti Ayşe Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Hatice'nin yakınlarına olan bu bağlılığı sebebiyle her koyun kesişte onun arkadaşlarına mutlaka bir pay gönderdiğini belirtir. Bedir esirleri arasında yer alan damadı Ebu'l As'ın fidye-i necatı olarak gönderilen kolyeyi gören Allah Resulü, Resulullah fevkalade duygulanarak bunun iadesini teklif eder ve kabul edilir. Bu kolyeyi kızı Zeynep'in evlenmesi sırasında ona annesi Hatice hediye etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadimi diye bilinen ve aleyhissalatü vesselamın ey oğulcuğum hitabına mazhar olan Enes de aile fertlerinden biri sayılmalıdır. Onun annesi Ümmü Süleym de aleyhissalatü vesselam hususi iltifatına mazhardır. Hiçbir kadının evine yalnızken uğramadığı halde ona sık sık uğramakta, onun evinde yiyip içmekte, uyumakta, onun evine uğradığı zaman en küçüğüne varıncaya kadar hepsinin halini hatırını sormaktadır. Enes'in sadece annesi değil, büyük annesi Müleyke de iltifatı nebeviyeye mazhardır. Hazreti Peygamber onun evine de şeref vermiş, yemeğini yiyip onun evinde namaz kılmıştır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam babasından tevarüs edip Hazreti Hatice ile evlendiği zaman azat ettiği Ümmü Eymen'i de ailesinden bir parça saymış, kendisine anneye gösterilen alakayı göstermiştir. Hitap ettiği zaman ey anneciğim derdi. Ona bakıp sen ailemizin son bakiyesisin dediği de rivayet edilmiştir. Peygamberimizin bir başka azatlısı olan Ebu Rafi'yi de ailesinden saymış. Biz ehli beytiz, bize sadaka haramdır. Bir cemaatin mevlası da o cemaattendir diyerek onun sadaka almasına izin vermemiştir. Peygamberimiz Cirane'de karşılaştığı zaman süt annesi, süt babası ve süt kardeşlerine fevkalade iltifatlarda bulunmuş, üzerindeki elbiselerini onlara ikramen altlarına yaygı yapıp üstüne oturtmuştur. Değerli dostlarım, kıskançlık karşısındaki anlayışı nasıl Efendimizin? Kadınlarda fıtri bir zaaf olan kıskançlığın sebep olduğu menfi davranışlar karşısında Peygamberimizin tavrını görmekte konumuz için faydalıdır. Çünkü bu, çok hanımlı ailelerde kaçınılması mümkün olmayan huzursuzlukların kaynağıdır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hanımlar arasında yaşça ileri olan Sevde dışında kıskançlıktan azade olan yok gibidir. Ümmü Seleme Resulullah'a zevci olmak gibi büyük bir şeref teklif edildiği zaman ben kıskanç bir kadınım, siz ise çok eşlisiniz gerekçesiyle teklifi reddedecek derecede kıskançtır. Hazreti Ayşe Peygamberimizin geceleyin dışarı çıkacak olsa gizlice takip edip diğer hanımlarından birinin yanına mı uğruyor diye tahkik edecek kadar kıskançtır. Kendisinin anlatmasına göre bir gece uyanınca yanında bulamadığı Hazreti Peygamber'i zevcelerinden birinin yanına gitmiş olabilir mi diye telaşlanıp aramaya koyulduğu esnada secde halinde bulunca anam babam sana feda olsun, senin derdin ne benimkine iltifatında bulunacaktır. Kıskançlık Hazreti Ayşe'yi diğer hanımlarla bir kısım vakalar çıkarmaya bile itecektir. Hazreti Enes anlatıyor, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam eşlerinden birinin yanında idi. Diğer bir hanımı da bir tabakta yemek göndermişti. Oda sahibesi Resulullah'ın eline vurarak tabağa düşürüp kırdı. Resulullah iki parçayı çatıp dökülen yemekleri içine topladı ve annenize kıskançlık geldi. Haydi buyurun yiyin dedi. Müteakip rivayette Hazreti Ayşe'nin beraberinde getirdiği bir taşla Hazreti Hafsa'nın yemek tabağını kırdığı belirtilir. Bu üçüncü rivayette ise Hazreti Ayşe yemek yapmada Safiye gibi birisini görmediğini belirttikten sonra kendini tutamayıp tabağını kırdığını itiraf eder. Bu davranışlar karşısında Hazreti Peygamber'in sakin sakin dökülen yemekleri toplayıp annenize kıskançlık geldi buyurun yiyin demekten öte bir aksülamet göstermediği belirtilir. Bunların farklı farklı hadise olma ihtimali daha kuvvetli gözüküyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hanımların bu fıtri durumlarını bir başka hadislerinde şöyle dile getirir. Allah erkeklere cihadı emrettiği gibi kadınlara da kıskançlığı yaratmıştır. Yani kıskanç olmalarına hükmederek fıtratlarına bu duyguyu koymuştur. Kadınlardan kim buna sabredebilirse şehit sevabı kazanır diye ifade etmiştir. Rabbim istikametli yaşamayı, duygularımızı dengeli bir şekilde kullanabilmeyi, çevremizle, aile fertleriyle uyumlu hareket edebilmeyi, ufak meseleleri büyütüp aile huzurunu bozmamayı, iyi insanlarla beraber olmayı, ailemize giren çıkan insanların müsbet hareket eden, iyi duygulu insanlar olabilmesini bütün sevdiklerimize, dostlarımıza, arkadaşlarımıza, dinleyicilerimize Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.